Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle çayın yanına olsa da yesek dediğiniz harika, kabarmış, güzel, pofidik, limon kokulu bir kek yapacağız. İnanın bana bu tarifle keke dair bütün püf noktaları öğreneceksiniz ve her seferinde yaptığınızda mükemmel kabaran kekler elde edeceksiniz. Öncelikle bana çok sık sorulan bir soru var. Bir seferinde yaptığımda kabaran kekim diğer seferinde kabarmıyor. Bunun sebebi nedir? İşte bütün sorularınızın cevabı bu videoda. O zaman genel olarak dikkat etmemiz gereken püf noktalardan bahsedeceğim. Bir kere un kullanımı çok önemli. Unumuz nasıl bir un olmalı? Ondan bahsedeceğim. Proteini düşük unlar olmalı. Çünkü unda gluten dediğimiz bir yapı var. Protein yapısı. Bu bizim hamurda istediğimiz ancak kek gibi, kurabiye gibi malzemelerde istemediğimiz bir protein yapısı. Yani istemediğimizden kastım şu. Kekte o pofidik güzel yapıyı elde edebilmemiz için elastikiyet olmaması gerekiyor. Gluten de bu elastikiyet yapıyı sağlayan bir protein yapısı. Daha sonra kek yaptım, çöktü. Neden? Fiziksel ve kimyasal kabartıcının yetersiz olması olabilir. Kimyasaldan kastım keke koyduğumuz kabartma tozu, karbonat gibi malzemeler. Fiziksel olarak kabartıcıdan kastım yeterince kekin çırpılmaması. Eksik pişirme, yani mesela fırından hemen almanız. Kek yaptım ancak fırından çıkarınca çöktü. Bu da çok sık karşılaşılan bir unsur. Eksik pişirme olabilir. Yani olması gerekenden daha az pişirmişsinizdir. Fırın derecesi düşüktür. Mesela 180 atmanız gereken bir fırında 150 dereceye atmışsınızdır. O fırın özelliklerine de geleceğim. Her fırında değişiyor çünkü. Kekimin ortası çöktü. Az pişirmeden kaynaklı un miktarı yetersiz gelmiş olabilir. Kekim çok kuru oldu. Yağ oranı az olduğu için olabilir. O zaman bugünkü kekimizi yapalım. Artık şu kabarmayan keklere bir son verelim. Bugünkü tarifimizde kullandığım malzemelerin oranları bu 1 su bardağı şeker ve ilave olarak, yani tam yarım değil, görmeniz için bardak içerisinde bıraktım. Yani 2 parmak kalınlığında toz şeker daha kullanacağım. 1 su bardağı sütüm var.
Aynı bardaklarla veriyorum ölçüyü. O yüzden çay bardağı değil, direkt su bardağı şeklinde verdim ölçüyü. Yine bir su bardağı sıvı yağ ancak bir parmak eksik. Yani bir su bardağı sıvı yağdan bir parmak eksik sıvı yağ, 2,5 su bardağı un, 4 yumurta, 1 paket kabartma tozu, 1 limon rendesi. İsterseniz başka başka aromatik malzemeler de kullanabilirsiniz. O zaman yapılışına geçelim. Derin bir kaba 4 yumurtamı alıyorum. Üzerine şekerimin tamamını boşaltıyorum. Ve üzerine limon kabuklarımı ekliyorum. Aromaların daha fazla ortaya çıkması için bu esnada aromatik malzemelerinizi ekleyebilirsiniz. 5 dakika boyunca çırpıyorum. Arkadaşlar, diğer malzemeleri eklemeden önce dikkat etmemiz gereken sütümün yarısını ekliyorum. Ve sıvı yağımın da yarısını ekliyorum. Daha sonra bu ikisini bir çırpıyorum. Sıvı yağ ve sütümü yarısını ekledikten sonra unumun da yarısını ekliyorum. Bu önemli. Tamamını eklemeyin. Çünkü başta anlattığım o glutenin oluşmasını istemiyoruz. Bu şekilde yaparsanız inanın kekiniz çok güzel olacak. Sütümün geri kalanını boşaltıyorum. Unumu tam anlamıyla yedirmedim harcıma. Sıvı yağımı da boşaltıyorum. Tekrar unumun yarısını, kabartma tozunu ekliyorum. Aslında içine de ekleyebilirdim ama ben unutmuşum. Siz de öyle yapabilirsiniz. Şimdi geri kalan malzemeyi sadece unun karışana kadar karıştıracağım. Evet, unumu güzelce yedirdim harcıma. Şimdi gördüğünüz gibi ikinci unu ekledikten sonra bir 10-15 saniye kadar çırptım sadece ve gayet güzel karıştı. Çünkü iki defa yedirdiğimiz için hiç problem yaşamadık. Şimdi bunu yağlanmış kek kalıbıma dökeceğim ve pişireceğim güzelce.
Evet, kekimi kek kalıbıma koydum ve şimdi fırına veriyorum. Ancak fırın derecesi olarak şunu söylemek istiyorum. 180 derece diye bir tabumuz var, bir türlü yıkamadığımız. Bu kekle ben şunu anlatmak istiyorum size. 180 derece tabii ki atabilirsiniz kekinizi. Ancak benim fırınım gibi fırına sahip olanlar için söylüyorum. Ben kekimi fırına attıktan sonra yaklaşık bir 10 dakika kadar kısa bir süre sonunda üzeri kızarmaya başlıyor. Bu çok kısa bir süre. Benim fırınım hızlı pişiriyor. Bu nedenle ben bunu istemiyorum. Çünkü dışı ve içi aynı oranda pişmesi lazım. Bu nedenle ben kekimi 180 derecede değil de 150-155 derece arasında pişiriyorum. Eğer sizin fırınınız da böyleyse bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Kesinlikle çok iyi sonuç alacaksınız. O zaman şimdi fırınıma veriyorum kekimi ve tam olarak kaç dakika pişirdiğimi sizinle paylaşacağım. Evet, ben kekimi çıkardım. İnanılmaz güzel kabardı. Bakın, bu arada 40 dakika pişirdim. 150 derecede ve fansız ayarda. Şimdi soğutacağım ve güzelce sunumumu hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, ben sunumumu hazırladım. İnanılmaz güzel gözüküyorlar. Çayımı da demledim burada. Şöyle güzelce bir dilim keseceğim. Aynı zamanda size içini göstermek istiyorum. Zaten keserken bile testere bıçağı kullanıyorum. Çünkü çok yumuşak olduğu için zedelenmesini istemiyorum kekimin. Ya şuna bakar mısınız? O kadar güzel ki. Şu yumuşaklığı size anlatamam. Tadı da enfes, eminim çünkü daha önce çok kez yaptım. Bu tarifi dener, benimle nasıl olduğunu paylaşırsanız çok sevinirim. Daha fazla tarif için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda ve tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.